Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bahçe birazcık kalabalık. Güzel. Şöyle dostlarımız bizimle.
En sevdiğimiz dostlarımız var.
Selamlar.
Ahmet abimiz var.
Bir tanıtalım abi kendimizi.
Ahmet Filiz, Tel Altı Güvercin Sevenler Derneği.
Memnun olduk.
Arkadaşlar bize sözü var. 200 tane güvercin uçuracak.
Hala uçuracağım.
Çıkacağız çatıya. 200 tane güvercin uçuracak. Sözünü aldık.
İnşallah, inşallah.
Yakalayacağım onu. Kaçışı yok.
Sizi de tanıyalım Ferhat Bey.
Aa, ne demek.
<laughs> Seni de tanıyalım abi.
Salih abim var.
Salih Çakmak un toptancısıyım. Hobim olarak süs kuşları besliyorum. Bu arada Ferhat'ı dolaşmaya geldik.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Bakalım.
Salih abim de kalite güvercinin hastası olan bir abimizdir. Asla boş kuş beslemez arkadaşlar. Hani bilen bilir. Şimdi bu yakışıklılar evlatlar.
Bunlar da yeni nesil kuşçular.
Şimdi bir de değerli abilerimizi tanıyalım. Asıl misafirlerimiz var.
Abi sizi de tanıyalım.
Ben Mustafa Altıkaya, Bursa Soğuk Hava'da.
Bu arkadaşlar ev sahibi.
Hobi amaçlı süs kuşlarına heves saldık. Aynı zamanda Alsat üzerine Hakan Bey'le beraber müdürümüz.
Evet. Hakan abi.
Merhabalar, Hakan Ergüzen ben. Ben de hobi olarak süs kuşlarına değer veriyorum. Mümkün olunca kalite peşinde koşmaya çalışıyorum. Bu arada işi de öğrenmeye çalışıyorum, kuşların özelliklerini. O yüzden Ferhat kardeşimin yanına geldik. Bu konuda üstad olduğunu biliyoruz.
Estağfurullah.
Yok yok öyle. Yakından takip ediyorum zaten. Kendisine hem fikir tealitesinde bulunacağız hem de gözlemlediğim bazı çok güzel kuşlar var. Onlar konusunda da artık portföyümüzü almaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum Ömerciğim. Sağ ol.
Rica ederim abi.
Abimiz de çok sempatik, kibar, <laughs> bir o kadar da yakışıklı bir abimiz.
Sağ ol.
Abimizle yeni
Gençliğimde daha iyiydim canım.
<laughs>
tanıştık ama samimiyetimiz artacak, farkındayız. Arkadaşlar bu hobinin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Gerçekten ve gerçekten gerçek dostlar edinebilmek. Şimdi basitten bir örnek vereyim. Bu arkadaş önünü görmediği için yapıyor böyle. Basitten bir örnek vereyim. Salih abiyle bizim tanışmamız belki 7-8 senedir tanışırız.
Ne güzel.
Ahmet abimle de hemen hemen 4-5 yıldır tanışıyoruz, doğru mu abi?
Doğrudur.
Şimdi kulvarlar farklı. Bu abimiz süs kuşu besliyor. Şimdi bu abimiz genelde saya kuşları, kelebek, bango, oynar, bu tarz kuşlar bakar.
Tabii.
Oynar dönekler onlar diyorsunuz.
Ama bir gün herkesin yolu süs kuşunda çakışır. Ben bunu bilirim.
Ben 60 yaşına geldim, süs kuşuna döndüm. Ben Muradiye sapığıyım yani.
Abi bu Bursa dönekleri var mı abi hiç?
Evet, Muradiye.
Uçurduğun var mı hiç?
Olmaz mı? 42 taneydi de 3 hafta önce köpek girdi. Bütün yavrularım falan hepsini parçaladı.
Geçmiş olsun.
Of, o kötü abi ya.
5 kuruş para almadan 32 tanesini bir dostumuz vardı. Görmek istemiyorum, çok üzülüyorum dedi. Hediye ettim ben.
Ah.
Yoksa biz de telafi ederiz ya.
Ve
Yardımcı oluruz o konularda.
yok, çok üzüldüm ben.
Artık süse döndük.
4-5 gün damdan indiremedik.
Öyle niyetin varsa biz de hediye babında göndeririz.
4-5 gün damdan indiremedik. Psikolojileri bozuldu hayvanların.
Yok.
Ahmet kardeşim dönek konusunda iddialıdır abi.
Ha, çok çok değerliydi benim kuşlarım yani.
Özellikle kelebek kuşlarında böyle karşıya dönenleri severim ben. Ahmet'le geçen muhabbetini yapmıştık onun.
Var var.
Her kuş yapmıyor abi onu. Uçurduğunda kuşların içinde böyle düze gidecek. Böyle şıkır şıkır kendini gösterecek. Muradiye'de de ben şunu seviyorum abi. Kuş böyle tam 45'ten karşıdan bir koyacağım pırıltıyı, kuş kase gibi tık tık yavaş yavaş gelecek.
Aynen, aynen. Aynen.
O zevki tattıracak. Ben de onu seviyorum.
Selanik kuşlarında o çok. Ben esas Muradiye doğumlu olduğum için gözümü ben Muradiye ve Selanik'le açtım.
Ömer çevir. Abime şimdi güzel bir şey soracağım. Abi Muradiye'ye İzmirliler, Balıkesirliler sahip çıkıyor.
Yok.
Şimdi bizim bir beldemizin ismi de bu. Aynı zamanda bak yaşınız büyük. Çocukluğumdan beri Muradiye besliyorum diyorsun.
Evet, evet, yani ben üniversiteye gidene kadar Muradiye besledim, Selanik besledim. Üniversitede bir ara ara verdim. Burada tekrardan iş yerinde tekrardan ilk göz ağrım yani.
Tekrardan ya şey gibi bu hastalık, bağımlılık gibi.
Yani şöyle söyleyeyim, 70'li yıllarda ben Muradiye bakıyordum. 68'de, 70'te, <laughs> 60 yaşındayım.
Uf, daha biz dünyada yoktuk. <laughs> Abim güvercin besliyormuş.
Evet, 70'li yıllarda Muradiye bakıyordum.
Abi Muradiye kuşuna şimdiki yeni besleyen arkadaşlara dikkat ediyorum. Özellikle şimdi pırıltı verirken hep yukarıdan pırıltı veriyorlar.
Hayır, çaprazdan.
Çok.
Hatta Muradiye kuşunu siz daha iyi bilirsiniz.
Şimdi abi
Bazısı sağdan alır, bazısı soldan alır. Kuşunu da çok iyi.
Ha tamam, kuşun kanadı takip edilir ama çaprazı önemli.
Ha, kuşunu da çok iyi.
ağzından aldı abi.
45 derece dediğin önemli yani.
Şimdi yo rahat ol abi,
Kuşun kendi sevdiği bir yön vardır, geldiği yön vardır.
abi
Onu çözersen onda istediğin performansı çıkartırsın.
Aynen. Evet, kuşunu tanıman lazım. Yoksa tersine gidiyorsa istediğin kadar pırıltı ver.
Evet.
geçen bir yarışma vardı. Gittik. Arkadaş güzel kuş uçuruyor. Güzel kuşları var ama şimdi kuşta potansiyel var. Kuşu bekliyor, dikiyor. Kümesin üstünden pırıltı veriyor. Bu Selanik'le Muradiye farklı kuşlardır.
Almaz ki. Almaz.
Şimdi almıyor zaten kuş. Bir iki kendini paralıyor.
Almaz. Yok.
Ama dönüyor pır geliyor. Ya ben dedim ki Muradiye'ye verilen pırıltı bence yanlış. Çünkü bu
Yani gözünü çevirdiği anda heh, belli yani sıkmaya başlıyor.
kuş zaten belli diyor değil mi abi?
Ver diyor, ver, ver.
Hadi at pırıltıyı.
Şimdi o bir de bakıcıdan bakıcıya fark ediyor.
At, at diyor.
Kimisi yani yukarıdan yuvarlak istiyor, kimisi karşıdan istiyor.
Abi yuvarlağı da en güzel benim bildiğim karşıdan alır.
Görüşü.
Çünkü Muradiye kuşu
Yani.
Ama işte
şeyi seviyor abi, estanteneyi seviyor.
Evet.
görüş açısı herkeste farklı. Kelebekte de aynı. Kimisi karşıya oynasın istiyor, kimisi yukarıdan gelsin istiyor.
Kimi de düz gitsin.
Yani iki kanat atsa bana yeter diyen de çok. Ya herkesin zevk farklı. Misal şimdi Edremit'e git.
Ömer biz konuşuyorken yakından gezdirsene kuşları da. Bak balonlar gösteriyor.
Edremit'in döneklerine baktığın zaman çılgınlar gibi dönüyor ama akıl yok.
Zeka da olmadı mı olmaz abi. Kuşta zeka da olacak.
Yani bendekilerin mesela bazıları beni korkutuyordu. Hani yere vuruyordu çünkü hayvan.
Şimdi eski kelebekler, kelebek dediğin eski kelebek avuç
Sepet oluyordu.
Ufak.
içi kadar, bu kadar body bacak, perde bacakla oynarlar gibi öyle kuşlar vardı.
Doğru. Bak 70'li yıllarda şey de çok Bursa oynarı var ya, serttir o.
Evet abi.
Mesela bilmiyorum şu anda ama o çok modaydı onlarda. Yani kelebekçiler, Bursa oynarı, Selanikçiler Bursa oynarı bulunduruyorlardı.
İşte şimdi affedersin kelebek kuşunu istiyorlar bu kadar olsun. Hem uçsun, hem kostüm olsun, hem dönsün, hepsini bir araya yapmaya çalışıyor.
Hayvan nasıl hareket yapacak?
Maalesef iş oraya döndü. İş biraz da maddiyata döndü.
Bir de genlerle çok oynanıyor.
Abi oynanmaz mı?
Azıcık yem atalım hadi.
Şimdi sağda solda ben çok geziyorum.
Bunlar azıcık oynansın.
Yani görüyoruz adamlar ırk çıkartıyor.
Bunlar
Bakıyoruz adama hani bu nasıl oldu, nasıl çıktı? Bu böyle oldu. Öyle olmuyor bu kuş.
öyle lafla olmuyor. Çalışmak da lafla olmuyor.
Evet.
Evet.
Şimdi ben jumbo kuş göstereceğim diyenler oluyor mesela. Tamam da bu kuşlar Salih abi sen beslediğin üstüne 4-5 sene geçti değil mi? O zaman bir tek sende vardı. Şöyle abi bu Macar kuşlar Türkiye'de çok az. Bu balonlar.
Evet.
Macar balonu diye geçer. Bunlar hafiften kursakla şişiriyor abi.
Bu bende 27 sene olmuşlar bunlar.
Şimdi
Sattım, keşke de vermesin.
abi o zaman 2,5 milyar yapıyordu. Bak 5 sene önce bu kuşlar 2,5 milyar yapıyordu abi. Yani düşünebiliyor musun? İyi para. 5 sene öncesi çok iyi para.
Şimdi o zaman paramızın bir değeri vardı bir de.
Herkes
Ama bak şimdi ya dönemsel olarak kuşların fiyatları da çok değişiyor.
yani bizim aylık maaşımızdan fazlaydı abi, öyle söyleyeyim.
Mesela benim dediğim yıllarda Selanik, Melanik deli paralardı. Yani ben şeyi hatırlıyorum. Bugünün parasıyla bir kuşa 1500 takım değil bakın. Böyle damarlı anaç yakaladım mı 1500-2000 lira verdiğim günleri hatırlıyorum.
Abi affına sığınıyorum.
Ya o yıllarda.
Şimdi şöyle bir durum var. Yani ben bu konuya artık çok net değinim, vakıf oldum yani kesinlikle.
Bak.
Bursa Türkiye'nin kuş çöplüğü.
Ama aynı zamanda en iyi kuşları da barındıran tek yer.
Şimdi şu bak şöyle şu oraya da gelecektim.
İyi kuşlar vardı onda.
Sen söyledin. Şimdi abi atıyorum oynar kuşu. Bursa buna sahip çıkmıyor. Çıkmıyor. Kesinlikle.
İnanın Almanya'da daha iyi oynarlar var.
Mardin'e, Bursa'da pek şey bakılmıyor böyle.
Olmaz olur mu?
Bilmiyorum. Ben daha doğrusu oynar kuş ne bileyim
Var.
Var var abi var.
Mardin.
Var var.
Var abi var.
Şimdi şöyle kesim kesim abi.
Evet.
Herkesin baktığı hobi çok farklı,
Hobisi.
Çocuklar, çocuklar şunu bir...
amaç çok farklı.
Alo.
Şimdi Mardin kuşunu kimi seferlendiriyor, kimi uçuruyor.
Alo abi.
Abi inanın bir tane Mardin'e 10 bin lira para vereni biliyorum.
4 göndermedi mi?
Bir taklacıya.
Ben çok büyük paralar
4 göndermedi.
Bir de arabalara gidiyordu bir ara
verenleri gördüm.
He, şeye de
Mardinler.
Halen var abi.
Urfalar, Mardinler.
şöyle kostüme de 100 bin lira vereni biliyorum abi. 100 bin TL. Bir tane şebap güvercine 100 bin lira vereni biliyorum.
Tamam.
Ve bunlar ciddi rakamlar. Yani adam eğlence için istemiyor onu.
Evet abi.
Gerçekten o kuşu almak için,
Bu işin hastası.
Tamam abi.
çünkü kendi kümesine daha iyisini katmak için o adım attıklarını görüyoruz. Ha, süs kuşlarında şöyle bir şey var.
Emek de var.
Süs kuşunda bizim hani herkesi süse yöneltme sebebimiz de şu abi.
Tamam Ferhat yani sen 400 çuval parası
Bunlar değerini kaybetmiyor abi.
Evet.
Yani ben 5 sene önce kıvırcık güvercin çiftini 400 liraya alıyordum.
değil mi?
Örnek veriyorum 500 liraya satabiliyordum. 4 sene öncesi bu.
Tamam değil
5 sene öncesi. Balon güvercinleri 5 sene önce çifti 1000 liraydı, doğru mu abi?
Evet.
Mantolu örnek veriyorum 500 liraydı 5-6 sene önce.
KDV dahil.
Şu an mantoluyu 1500 liraya bulamıyorsun.
Tamam abi.
Doğru.
Ve balon güvercini 1500 liraya bulamıyorsun. Buluyorsun ama hani bir de bunların kulvar kulvar iyisi, işte bir sınıf altı bir sınıf üstü var.
Tamam abi tamam. Tamam KDV dahil alacaksan önemli değil. Tamam.
En önemlisi de aldığım kişi, isim.
Tamam.
İsim de olacak.
Marka önemli.
Ya marka önemli. Bak şimdi bu kuşları aldığımız adam, Macar balonlarını aldığımız adam Macaristan'da yarışmada, ilk yarışmada iki tane kuşu direkt birinci seçiyor.
Evet. Marka önemli.
Biri birinci erkek, biri de dişi. Erkeklerden biri bunlardan, biri de beyaz. Dişi olan da beyazdı. Şimdi kuş alımı yapacağım. Siz olsanız abi bir takım mı iki takım mı alırsınız? Ama adam iki takım verdiğinde sana o şampiyonu vermiyor. Ama 10 takım vereceksin, alacaksın dediğinde diyor ki şampiyon kuşlar da içinde. Ben o zaman paradan kaçmıyorum abi. Çünkü iyi almamız lazım, doğru mu abi? Yani kayda değer bir şey olması lazım. O zaman mecburiyetten ya damızlık ya iyi kuş alacağım diyorsan parayı biraz da göstermek zorundasın. Çünkü iyi bir damızlıkçı her zaman iyi para basmak zorunda.
<coughs> Muhakkak.
İyi kuşa havadan sahip olabilir misin abi?
Yok.
İhtimal yok.
Hiçbir şey yani sadece kuş olarak değil bu. Her şeyin bir marka değeri var.
Yani emek vereceksin, yürüyeceksin.
Emek var abi en başta.
Çünkü ama marka olanlar da kolay marka olmuyor. Öyle değil mi abi? Şimdi bir Salih Çakmak kolay kolay bu ismi süs güvercini camiasında almadı abi. Şimdi Salih abime örnek veriyorum.
Evet.
Beni herkes tanır ama Salih abim de %70 tanır. Niye? Şöyle bir şey var. Bu adamın kalite kuş baktığını biliyorlar. En azından kümesinde ne var merak ediyorlar. Hiçbir şey görmese bu adam kuş pazarına kuşu götürür ama hayatta değerini öldürmez abi. Yani kuşun değeri...
En başta kimse elletmez.
Bak böyle bir artısı da var. Kuşunu Ahmet Mehmet gelip eline alamaz.
Benim kuşum elletmem ben kuşumu.
<laughs> Neyse.
Çok kişi tartışmışım
O da bir
<laughs>
ya.
hastalık boyutudur abi. Hani ama sevdiğinden ötürü. Şimdi pazarda öyle insanlar var ki.
Doğru doğru.
Şimdi ben alıyorum, videolarda alıyorum kuşu, elime gösteriyorum falan. Çoğu insan bana kızıyor. Ya abi ben bu abimle olan aramdaki samimiyeti biliyorum. Bir tane kuşa dokundum diye bana laf etmeyeceğini de bilirim. Ama ben kuşa da nasıl dokunacağını bilirim. Şimdi bazısı var, güvercini alır eline bir sıkar. Yani o kuştan bir daha verim alamaz.
Ya adam geliyor şimdi Ahmet'le beraber getirmiştik. Bunların beyazları da vardı bende şunların. Adam gelmiş atmış kuyruğunu açıyor, yapıyor, bakıyor. Ya kardeşim bakma. Git diyor, izin aldın mı? Bir tanesi geldi abi dedi fotoğraf çekebilir miyiz? Dedim al, o da bakıyor, yandan bakıyor. Bize vermedi ona verdi ama soruyor.
Yok.
Soruyor.
Abi şimdi şöyle bir şey de var.
Soruyor.
Şimdi bazısı da şunu da yapıyor abi. Biz buna denk geldik. Özellikle seyircilerin buna yorum yapmasını istiyorum Ömer. Kal abi. Arkadaşlar güvercini eline alıp hasetinden arkadaşının güvercinin çatalını kıranını biliyorum.
Ben ona sinir oluyorum.
Ben çok şahit oldum ona
Bakın.
Ben ondan kızıyorum.
defalarca.
Bak çok şahit oldum diyor. Bak şimdi abi diyeceğiniz ki insan bu kadar fesat olur mu?
Gel yavaş oynama oynama.
Güvercincilerin bir bölümünde geçsin bir şey olmaz abiciğim, hiçbir şey olmaz.
Gel bırak oğlum bırak.
Güvercincilerin bir bölümünde bu hasetlik var abi. Ya ben isterim ki Allah rızası için bu hayvan bu abimde çoğalsın. Bu gençlerde çoğalsın. Onlar ne kadar çoğaltırsa o kadar mutlu olacak. Bana da saha açılacak. Benim için de çok iyi. Ya şimdi ben hep damızlıkçılardan kuş alırım abi.
Ya kuşları zaten sadece şey olarak düşünmeyelim. Şu hayvanların çıkarmış olduğu sinerjik sesler insanın ruhunda inanılmaz bir şey.
Huzur veriyor. Abi özellikle mesela bu aralarda bir ötüm var. Bu balonlarda bir ötüş şekli var abi.
Yani aynen aynen. Yani bunu duyduğun anda biz bazen Mustafa kardeşimle beraber bizim iş yerinde iki tane çok güzel meşemiz var.
Çok farklı haz verir.
Altında şeyimiz masamız var. Böyle iş bitiyor akşamüstü. İşte salıyoruz falan. Böyle millet bizi görse diyor, der ki ya bu adamlar ne yapıyor?
Neye bakıyor?
<laughs> Bir şeye baktığımız yok aslında.
Neyle uğraşıyor?
Kafayı boşaltıyoruz.
Bir nebze yorgunluk abi,
İnanın.
Ya
insan
Abi
onun
yorgun da yapıyor.
bak çok çok sevdiğim değerli büyüklerim var.
orada yem yemesi bile çok dinlendiriyor.
Buradan da onların hepsine selam olsun. Gerçekten adamların yani bu kuşun ne parasına ne puluna ne bir şeyine gerçekten ihtiyacı yok. Sadece yani benim çocuğum mutlu olsun yanımda ya da ben işten sonra bir geleyim şurada bir 10 dakika stres atayım bana yeter diyor.
Evet.
Yani çünkü insan huzur buluyor abi hayvanlarda. Yani bunu hayvana sevgiyle bakmak bambaşkadır. Ben hiçbirine yani art niyetle bakmam ya da para diye bakmam. Birinin değeri 100 liradır, birinin değeri 1000 liradır ama ikisi de benim için can.
Bu iş sevda abi.
Evet.
Başka yok ha.
Aşk, aşk abi,
Bravo.
Bu iş
sevda.
Bravo.
sevda. Başka.
Yani bu işi seviyorsan güvercin veya hangi hayvan olursa olsun hepsi benim için çok önemli. Yani
Yani.
öncelikle seveceksin. Yoksa parayı verdim, param var, alırım.
Ya başka türlü yapamazsın ki zaten.
Parayı verdim, bilmem ne.
Bu işte para ikinci plan abi.
Yok.
Ne kadar paranız olursa olsun ben bunu öğrendim. Ben süs hayvanları olarak güvercin değil de işte tavuk tarzında alsatçı ve muhabbet kanarya tarzında Zonguldak üzere çalışırım.
Zonguldak, Ereğli Zonguldak.
Zonguldak merkez. İnanın bana çok güzel paralarla gittim.
Tehlikeye girdi.
Malzemeyi alamadım. Sevdiğimiz bir arkadaşımıza gittik. Hibe amaçlı hediye. Bir takım çıkarttı adam kolye koymuş arabamıza koydu. Ya otur onu izle sadece.
Abi şimdi süsün aynı zamanda güvercinin tavuğu da var.
Evet.
Artı muhabbet kuşlarının mükemmel böyle Mevlam yaratmış ya. Böyle kanadının üstü gül dolu. Yani düşün iki kanadında gül var.
Ya onu hemen çıkardın mesela şey vardı. Çok özür dilerim. Geçen ya anında gitti ya.
Japones.
5 dakikayla gitti.
Abi <laughs>
Çift gül. Çift güllüydü. Mahvoldum ya. Hemen fotoğrafı çektim gönderdim abi gitti dedi. Vay anasını dedim.
buradan selam olsun. Camcı Şaban abimiz var. Ona buradan selam olsun.
Helal olsun.
O aradı.
Helal olsun.
Ferhat onu bana ayır dedi. Abi dedim hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun ona da. Yani çok çok yani şeyimde iz bırakan kuşlardan birisiydi o.
Çok iyi bir abimizdir o da, sizden iyi olmasın. Eski kuşçularımızdan.
<laughs> Çok güzeldi ya.
Şimdi bazı hayvanlar gerçekten abi yaratılışı mükemmel. Şimdi şu mantolu güvercini bir yaklaştırsana Ömer. Ya böyle bir şeyi, sanatı insan eliyle çizmek istese çizemez yani. Yani aklın mantığın almayacak güzellikler Mevlam yaratıyor. Kıvırcık güvercin. Ya bir bak ne kadar güzel. Tüy yapısı çok farklı. Taneleri çok farklı. Buhara örnek veriyorum ya.
Arabadan bir tane getirdim.
Şu kuşa bak ya.
Şu inanılmaz bir kuştu.
Bakın arkadaşlar şu kuşa bir bakın ya.
Papuç papuç.
Gel Ömer gel. Şu tepeye, şu perçeme, şu güzelliğe bir bakın. Ya Mevlam ol dedim abi, olmayacak hiçbir şey yok.
Ya. Hey maşallah. Hey maşallah.
Deniz sen uçabiliyor musun?
O kadar işte.
O kadar.
<laughs>
Hiç belli olmaz.
Dışarı çıkmadığı için şanslı.
Bizim sepet nasıl kalkmıştı?
Ya.
<laughs>
Ya.
İçeride Efe ile Poyraz bekliyor.
Uçmaz uçmaz dedik, bir tane şeyimiz var. Köpek affedersiniz sepet kuyruğumuzun arkasını sürmüş. Bütün telekler melekler gitmiş.
Dağılmış.
Hayvan ama şakülü kayık böyle yan yan gidiyor. Bir taraf ağır basıyor. Dedik buna bir şey olmaz, uçmaz. Sen fırla. <laughs> İndirene kadar perişan olduk hayvanı.
Hayvanların besini.
Tamam.
Bir şey olmaz. Onun arkası.
Arkadaşlar beğeni, yorum eksik etmeyin. Hiç yapmamıştık uzun zamandır. Çok dostumuz geldi, çok abilerimiz geldi yanımıza ziyaretimize. Çoğu tabii kameradan kaçıyor. Sağ olsun abim bizi kırmadı.
Yok. Yok, kameraya karşı benim eşim devlet tiyatrosu sanatçısı aynı zamanda.
O süper.
Kameraya yakınım ben. Çekimlerine falan, dizi çekimlerine çok gittiğim için <laughs> kameraya rahatımdır Ömer.
Yengeme de selam olsun buradan. İşi gücü rast gelsin inşallah.
Aleykümselam. Sağ olsun.
Arkadaşlar beğeni, yorum eksik etmeyin. Arada bir böyle değişik şeyler de yapacağız. Eşimizi dostumuzla paylaşalım. Doğru değil mi? Hep böyle değişik şeyler atıyoruz.
Aynen, çok güzel. Bizde tesadüf oldu, vesile oldu işte bu olay.
Kuş oluyor.
Abilerimizle tanışmış olduk.
Tabii tabii tabii. Gönül dostları böyle bir ortamda zaten bir araya gelmesi mükemmel bir şey.
İşte.
Yani gerçekten bu sevda bir başka sevda.
Ah abi zaman sıkıntılarını bir açsak neler yapacağız.
Evet. Yani gitmediğimiz il kalmadı, bir tavuğun peşine.
Arkadaşlar Allah razı olsun. Bakın arkadaşlar bu gelen arkadaşlar köpeklerimize aynı zamanda sokak hayvanlarına dağıttığımız ekmekler ve benzeri şeyler. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Desteğin her türlüsü destektir arkadaşlar. Sağ olsun abim de destekte bulundu. Salih abimiz zaten bu konuda her zaman bizi destekliyor. O konuda da kendisine her zamanki gibi teşekkür ediyorum.
Can ya, Allah'ın yarattığı bir can.
Değil mi? Azzallah şefaat ya Resulallah. Arkadaşlar yorum beğeni sizde, seviliyorsunuz.